Ayrılık zor. Vah eman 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 ateşten kor. Ah eman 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 ayrılık zor. Vah eman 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 ateşten kor. Acısını gel bana sor. Vah eman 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 ayrılık zor.
Çok güzel. Düştü. <laughs> Abi sen oyun havası söylüyordun. Hep duygusallandırdın bizi. Neydi az önceki? Oynamıştık ya. Ağlama be. Aa, sen de duygusalsın ha.
Ben duygusalımdır. Sen bu kamera mı, telefon mu?
Agir ketiye
Fotoğraf makinesi, kamera.
Abla söylesene.
dilimin
Hem fotoğraf.
Hem fotoğraf makinesi hem şey.
xewna keve çavimin. Agir ketiye dilimin xewna keve çavimin.
İkiniz de zayıflamışsınız. Bak bizim burada şarkıcımız var. Evet,
Çima tujmen dur kete bejaron ya çavimin.
Şevket elleme de oynasın.
Çima tujmen dur kete bejaron ya çavimin. Gevramın rındamın çen sana bendateme vela çen
Herkes çekeyim canlı.
Çek anam çek.
sana hivyateme. Gevramın rındamın
Bacı. Ne düşünüyorsun?
çen sana bendateme.
İyi görünmüyor bugün. Sessiz duruyorum.
Vela çen
Misafir geldi. Misafir çekeyim ha.
Yok be. Arzu Arzu.
Abim.
Değilmiş o çok korktun değil mi?
Ahmet gelir çıkarıyor karı sesimi diyerse. Ben ulan benim avratın sesi burada çıkıyor.
Ağrı dağın eteğinden
Gel.
uçan güvercin olsam, Ağrı dağın eteğinden uçan güvercin olsam, Türk olsam dillerde cano cano diyar diyar dolansam, Türk olsam dillerde
Ellerde canım.
Kız bunu şeye koyacaksın sen değil mi?
cano cano diyar diyar dolansam.
Halay çekiyorsun buraya.
Ha, az önceki Tama söylediği çok güzeldi. Halay çek.
Hadi yeniden söyle gel kız arkadaş.
Hadi.
Başımdaki sevdayı.
Yok o değil. Tamam bir tane söylemiştin ya biz oynamış.
Şamami mi?
Yok şamamı değil.
Dışta muşe dışta duza.
Dıştan.
Aa, ne dizi?
Dıştan bize dıştan bize.
Dışta muşe dışta duza.
Siz çekin hadi halay.
Gel.
Le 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 dayı le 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 dayı. Dışta muşe dışta duza.
Nam küra sebra menay Zeki küştene bermalana ve lele daye ve lele daye Zeki küştene bermalana brinam küra sebra menay Zare zeki sevi mana ve lele daye ve lele daye Zare zeki sevi maya brinam küra sebra menay Hayfe zeki maya ve lele daye ve lele daye Hayfe zeki lerdi maya brinam küra sebra menay.
Bunu daha değişik de oynuyorlar. Ben böyle Bak bunu bir de şu şekilde oynuyorlar biliyor musun?
Ay yoruldum.
Şöyle üç gidiyor şöyle.
Üç gidiyorlar bir yana.
Şu şekil.